Herkese hayırlı günler olsun. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir börek tarifiyle karşınızdayım. Öncelikle dört tane yufkamız var. bir su bardağı sıvı yağımız, bir çorba kaşığı sirkemiz, bir çorba kaşığı unumuz, bir çay kaşığı kadar kabartma tozu kullanıyoruz. İç harcını hazırlıyoruz arkadaşlar. Sıvı yağ, sirke, un karıştırıyoruz güzelce. yüz gram kadar çökeleğimiz var. Çökeleğimize de çok az tuz ilave edip onu da karıştırıyoruz ve hazırlıyoruz. Yufkalarımızı masanın üzerine serip güzelce hazırladığımız iç harcından, sosundan üzerine döküp fırçayla yayıyoruz. Sonra bir tarafını katlayıp oraya da sos döküp bir kaşık onu da fırçalıyoruz. Bir kaşık da diğer tarafa döküp aynı ekranda olduğu gibi dört tarafını ortada birleşecek şekilde katlıyoruz ve üzerine hazırlamış olduğumuz iç harcından sıvı yağ, sirke, un ve kabartma tozu olan karışımdan ekleyerekten fırçayla yayıyoruz. Görüldüğü gibi dört parçaya bölüp üst üste koyaraktan biraz sosunu alması için bekletiyorum. Hepsini bir arada yapacağım. Siz de öyle yapın. Çok güzel bir börek tarifi. Pratik, özellikle çalışan hanımlar için mutlaka deneyin. İki yanlarını ortada birleşecek şekilde katlıyoruz. Üzerine sostan döküp fırça yardımıyla yayıyoruz. Diğer iki tarafını daha katlayıp kare şekline getiriyoruz yuvarlak yufkaları. Böyle sosu döküp dört eşit parçaya keserek bir kenara alıyoruz. Üst üste koyun ki hani hepsinin altı üstü sos olsun. Son yufkamızı da yaparak tüm parçaları açtık ve şimdi bir kaşık yardımıyla bir tatlı kaşığı kadar çökeleğimizden ilave ediyoruz. İsterseniz bunu kıymalı yapabilirsiniz. Haşlanmış patatesten, beyaz peynirden, evinizde ne varsa sucuk, salam, her şey olabilir bu iç harcı için. Kaşar peyniri. Şu anda benim elimin altında çökelek vardı, onu kullandım. Siz dediğim gibi istediğiniz her türlü iç malzemesinden yapabilirsiniz. Her şeyi çocuklarınız ne seviyorsa onu kullanabilirsiniz. Kare kare kestiğimiz yufka parçalarını, börekliklerimizi böyle görüldüğü üzere birleştiriyoruz. İlk önce bir tarafını, sonra ikinci tarafı, üçüncü tarafını, dördüncü tarafını birleştirerek yine küçük bir kare elde ediyoruz. Bak, eskiden kağıttan böyle şeyler yapardık okulda. Şimdi aklıma geldi. Bakın bir, ikinci parça, üçüncü taraf, dördüncü tarafı da birleştiriyoruz. Yine küçük bir karelerimiz oldu.
Ee, ben hazır yufkadan börek yaparken genellikle sirkeli iç harcını kullanıyorum. Mutlaka deneyin. Bunu dolaba da kaldırırsanız çıkarttığınızda kıtır kıtır olur. Sirke ve sıvı yağ ve un karışımı daha güzel kıtırtı olur yani kıtır, kıtırması için daha iyi olur. Mutlaka deneyin. Tepsimize yağlı kağıt koyduk. Üzerine yapmış olduğumuz börekleri yaydık. dört tane yufkadan bir fırın tepsisi çıkıyor. Bir tane yumurtanın kırmızısını aynen sos yaptığım kabın içine kırdım ve bütün yufkaları yağlayaraktan yüz seksen derecelik fırında altı üstü güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Bakın görüldüğü üzere kıtır kıtır oldu. Ele bile alınmıyor yani. Çok güzel bir börek. Mutlaka deneyin. Beğeni ve takipleriniz için şimdiden herkese teşekkür ederim. Afiyet olsun.